Selamlar dostlar, ben Raşit. Yepyeni bir Witcher bölümünde sizlerle birlikteyiz. Bir önceki bölümde Baron'la buluşmuştuk. Baron'un çocuğunu, ölen çocuğunu öldürmüştük diyeyim.
I'm listening.
Gwent oynamayalım, boş ver. Ya yo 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 yo.
Heard anything? What? Come.
Bir şey duymak istemiyorum. Ben seninle sonra konuşacağım.
So long.
Şimdi ee, şu üstteki görev, Velen'deki diğer ipuçlarını incele. Ne oluyor lan? Görevini ben bir türlü çözemedim. Ee, bunu bilen varsa, Baron'un eşini bulmak için bunu bilen varsa lütfen bir yorumlara yazsın. Şimdi ben Baron'un kızı Tamara için Oxenfurt'a gideceğim.
Wait, Witcher!
Ne oldu?
When you find my daughter, will you give her this?
Ne o? Oyuncak gerçekten.
A ragdoll?
Bez bebek.
Uh-huh.
Kanka görüşürüz. Allah'a emanet. Dediğim gibi e, videoyu izleyenler... Ne oldu? Bir şey içtim lan yanlışlıkla.
Get out of my sight. Don't you get on my nerves.
Oi, lads, fancy an outing?
Ee, bu Baron'un karısını nasıl bulacağımı biliyorlarsa bana yardımcı olsunlar lütfen.
Hope may I assist you?
Nelerim var?
Wouldn't mind.
Bakalım. Zayıf. Bunlar zayıf ya. Zırh onarım kiti ne kadar? Al gitsin, dursun. Lazım olur. Ee, neler satabilirim? Gerçi bir önceki bölümlerde hepsini satmıştım ya. Şu kitapları bir alayım. Tamam. Zanaat, onar, aynen. Şu kılıcımı bir onarabilir misin? Tamam. Diğerlerine gerek yok. Kanka hoşça kal.
So long.
Ee, şuradan. Burada kontratlar da var da sürekli yeni kontratlar geliyor, alıyorum da. Kontratları daha sonra siz yaparsınız ayrıca. Ben ana görevden gitmeyi tercih ediyorum ama kontratlar da
What did I do to deserve your company?
e, karakterinizin gelişimi açısından, level artırma açısından işe yarar.
Let's go!
Şuradan bir çıkalım.
Whoa.
Oxenfurt nerede? Hmm, nerede? Çok uzakta ve oraya hiç gitmedik. Şuraya gideriz ancak. Oradan devam ederiz. At mıydı o, insan mıydı?
Baron gets soused. He gets angry.
Hey there.
Ne diyorsun lan? Hah.
Hey ya.
Tamam tamam, bana demiyormuş. Ona da şuranın çık... Ya acaba
Got their asses whipped like a Novigrad whore.
You surprised? They tried to dance.
benden bahsediyorlar. Ee, yürüyerek mi gitsek, atla mı gitsek?
Sir.
Bir şey yapalım ya.
Where'd he come from anyway?
Well, how should I know?
Şimdi en yakın neresiydi? Kavşaktaki an olaya başladığımız yer, oyuna başladığımız yer. Şuraya gidelim, oradan sonrasını atla devam ederiz. O soru işaretlerinin birçok yeri... E, atım nerede? Atımı yiyorlar. Lan atımı yiyorlar. Şşt, uçt. Uçt. Bırakın lan atımı. Al o zaman. Manyaklara bak, atımı yiyorlar. Şiyetleri miyetleri alalım. Hepsi para. Para olmasa. Anan. Para olmasa bile şey. E, işimize yarıyor. İşte öyle bir şey. sekiz yüz yetmiş üç metre var diyor.
Come on.
Şuradan dikine vurdu mu? Birkaç dakikaya oradayız. Bakalım yollarda garip şeylerle karşılaşacağız mı derken karşılaştık. Güzel. Atla lan atla, sen de hoşsun lan. Ha. Size hiç bulaşmak istemiyorum. Sizle işim daha sonra hallolacak. Sizle Vark'la da uğraşmak istemiyorum. Kurt hoş. Kurt ezdim lan. La kurt ezdim lan. Önümüzde su falan yoksa diyecektim. Varmış. Direkt giderdik. Atım bozuldu. Hah. Tamam. Ee, şurada bir yerde bir köprü var muhtemelen ya da bir geçit. Ha, şuradan geçelim. Şuradan tekrar. Atım bozuldu yine. Canavar yuvasını keşfettik de hiç gerek yok. Hiç gerek yok. Onu artık e, kayıt dışı muhtemelen yaparım level atlamak için. Çok bir şey yok zaten. Saldırıyorsunuz, vuruyorsunuz, kırıyorsunuz. Öldürüyorsunuz. Bitiyor o kadar. Ama burada hala su var. Sudan nasıl geçeceğim ben? Yüzerek mi? Bir deneyeyim ya. Yolu takip etmezseniz bir Karkolan. dokuz level. Ananın. Ananın. Atla gidebileceğimiz en yakın mesafeye gidip ondan sonrasını... Lan köprü varmış yukarıda ya. Tamam tamam. Köprüden geçelim. Selamun aleyküm. Hayırlı cumalar. Hayırlı cumalar. Kanka Oxenfurt'a girme. Ay, tamam açıkmış köprü.
Long live Radovid!
Kim? Kime çok yaşa dedi? Kanka geçmem lazım. Benim yalnız özel iznim var. Var var.
You don't need a pass.
Aç kapıyı.
Novigrad, eight generations.
Whoa there, Roach.
Fast hey.
Halt! No passage.
Case of the plague surface in the city or something?
Aa, görürsün al.
The plague? Uh, no. We're to not let folk in the city. It's an order.
Var var, geçiş belgem var. Al.
This what you mean?
Al üstüne otur.
Let me look at that. Huh?
Bak bakayım. Gördün mü?
Uh, missing a seal. The red one.
Ne?
Impossible.
Department of Civil Defense forgot again. Happens, so be it. You may
Ha, adam ol. Adam ol, yol ver bana. Baronun kızını bulmaya gidiyorum. Baron tanıyorsan. Atım? Atımı niye bırakıyorsun? Atımız, atımızın da kimliği, geçişi meşi bir şey var. Şimdi dediği gibi şehir, köy ve şeylerde şehre girdiğimizde atımız yavaşlıyor. İstesek de hızlı gidemiyoruz. Bak bunu burada yapamazsın diyor. İnsanlar ezmeyelim diye mi? Neyse artık.
Crawl back under your rock.
Bana mı dedi? Ben niye buradan geçemiyorum?
Faster.
Hah. Yine atım bozulmuştu. Evet. Oxenfurt'a resmi olarak girmiş bulunmaktayız. Bakalım baronun kızı nerede? Hı mı? Burada bar falan var da hiç gitmek istemiyorum. Kafamı güzel yapmak istemiyorum.
Long live Radovid!
İlan tahtası. Okey. Selamünaleyküm.
Try to kill me by.
Bir Velen'in çorak gel evlerine bak, bir buraya bak. Şimdi buranın girişi nerede? Bana onu söyleyin. Lan. Kanka baronun manitası, ay manitası diyorum. Kızı burada mı? Sen kimsin? Baronun kızı mı?
I'm looking for Tamara, the Bloody Baron's daughter.
Wojtek send you, sir.
Wojtek kim?
How else would I know she was here?
Ha, şey az önce bir önceki bölümde konuştuğumuz adam.
Wait a moment. I'll fetch her straight away.
Bence bu adam başımıza iş açacak. Birilerine şikayet edecek. Ben bunu dızlayayım. Pis, pis, pis. Gözlerini göstersene.
You're looking for me, and who might you be?
Aa.
My father send you?
Yeah, to see if you're still alive.
Sen misin?
And well. I'm Geralt of Rivia.
I'm quite alive and extraordinarily well, Geralt of Rivia. Better than I've ever been in this rotten life.
Wait.
Wait.
We've nothing more to talk about.
Var var. Seni suçlamıyorum.
Your father's a vile man.
Why do you help him then?
Because he knows something about someone dear to me.
Got it. A bit of black. Well, now you've found me, you can tell him I'm alive and I'm never...
Ne olur dön. Annenin neden düşük yaptı?
I don't mean to pry, but I know.
His doing. He shoved her, she fell. That's how it started.
Sorry. Must have been.
Mum was in shock. She was raving that it was better this way, that she never wanted the charge.
Allah Allah.
She didn't want the child?
Kim istemiyordu?
Said she'd sooner cut open her gut than bear.
Aa, annesi.
Wojtek claims your mother had strange marks on her hands, and that a monster dragged her into the woods.
We were riding towards the river.
Suddenly, Mum cried out, bent over, almost fell off her... And then that creature leapt from the woods. I don't know what it was, but it roared so fierce, my nose... And that... that thing grabbed my mum and disappeared into the woods. I wanted to turn back, go after them, but the horses panicked.
Baron senin hanım ölmüş ya.
Now I don't even know...
Şimdi ne yapacaksın?
What will you do now?
Find my mum.
You realize that might not be that easy.
Don't worry, I'm not daft enough to believe I can do it alone. I've got some new friends now. Powerful friends. They'll help me.
Kim mi dostlar?
Who are these friends?
No secret. Heard of the Church of the Eternal Fire? A priest helped me contact...
Hence the candlesticks in your room. So,
Once the heat of the fire has set your heart aflame, it gives you... st- I hope it'll bless you with its warmth one day.
Witcher iyi güzel de konuşmaları, hikayesi çok bazen sıkıyor.
thanks. Thing is, fire's tricky. It's easy to get burned.
Çok uzun konuşuyorlar. Tamam hikayesi güzel.
What about your father?
Hani akışı güzel ama çok fazla konuşuyorlar ya.
Who? Oh, him. I don't care.
Ben hızlı hızlı geçiyorum. Siz dur, hikayeyi bilmek istiyorsanız durdurup durdurup izleyebilirsiniz.
I won't go back to him. That bit of my life? Forgotten it already.
Well, well.
Babasını unutmuş kısacası.
A witcher. Never thought that...
Sen kimsin lan?
Glad you know who I am.
Graden, witch hunter in the service of His Royal Majesty Radovid of Redania.
Cadı avcısı. Muhtemelen bununla ileride karşı karşıya geleceğiz.
I'm certain you've heard of us.
Bizim
Rings a bell.
If the Bloody Baron sent you to fetch his daughter, you'd best face it.
tanıdıklarımız Yennefer falan cadı olduğu için onun da peşine düşüyor olabilir.
You will fail in your...
Kes lan.
I appreciate your concern, but I don't need it.
Tam araya gelince kendi kararlarını verebilir.
Hmm.
Asilce bir davranış. Kiralık bir katil başkasının iyiliği için ödülünden vazgeçiyor.
Noble of you. A kill. So the Baron hired a witcher to find his daughter.
Önemli değil. Ateş Kilisesi bak bir önceki bölümde mi? İki önceki bölümde yine yolda bir adamla karşılaşmıştım.
Interesting.
Bize ölüleri gömdürmüştü.
Where are you gonna take her?
Tamara must rest.
O da sıkıntılıydı.
She's had a harrowing experience.
Sonra öldürdük tabii adamı.
When the warmth of the eternal fire has restored her strength, we shall see about finding her mother.
Before you go, your father asked me to give you this.
Bakalım tepkisini alacak.
Clara? Father told you to give me Clara. Funny how he thought to buy me back with a memory.
Clara mı?
Tell him one gesture could never make up for a ruined childhood.
Ama sen yine de Clara'yı al, beraber uyuyorsunuz.
So long, Witcher. In spite of all, I'm...
Hope you know what you're getting yourself into.
Goodbye. Pis, pis, pis. Ananı. Ya el alışkanlığı sürekli Q'ya basıyoruz. Şunları bir çalayım da ben. Şuraları bir dızlayalım. Komple. Bunun üst katı falan da vardır. Lan bunlar zengin zengin. Niye söndürdün? Kilitli. Neden? Bu kadar mı? Gerçekten bu kadar olamaz. Ee, Baron'a gideceğiz de.
Heh, buralarda var. Olmaz olur mu? Diyorum. Selamünaleyküm, sen kimsin? Az önceki adam. Kendin yap, oku. Tamam, okudum. Güzel okudum yalnız. Bir sürü kendin yap kitabım oldu. Bunları satabilirim artık okuduğuma göre. Keteni al. Yağmalı. Allah'ım ne kadar zengin oldum. Kuzey'in incileri. Okuyalım. Tamam, okuduk. Tamam mı? Şurada birkaç şey daha vardı. Şunu da yağmala. Su mu? Olur. Toussaint öyküleri. Tamam, okuduk. Şimdi size şunu göstermek istiyorum. Burası Velen. Ee, Novigrad ve Akbostan'da sanırım işimiz olacak. İleride birkaç yer daha açılacak. Şu Toussaint Düklüğü falan ilerleyen çok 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 ilerlerde açılacak. Bu eklentileriyle birlikte açılıyor. Şimdi komple dızladığımıza göre Baron'un yanına gidebiliriz. Bir kez Baron'un yanına gidişimiz kısa olacak. Neden? Çünkü nerede o? Nerede o? Batı kapısını açtık. Şu. Nerede Baron? Bir dakika. Şurada. Batı kapısına gidelim. Şunu işaretleyelim. Nerede? Şurada.
I feel like puking after that swill in the canteen.
yüz yetmiş metre koşabiliriz. Şimdi bir tavsiye daha. Şurada bir şeyler olursa bunların yanında çalarsanız size saldırıyorlar, size koşuyorlar. Bunları görmeden çalın. Ya da savaşmak istiyorsanız çalın bana. Ne yapıyorsunuz lan? Kumara mı düştünüz? Allah tuttuğunu altın etsin ablam. Ne şere... Kimin? Şerefsizin yaveri. Şerefsiz kim? Şerefsiz kim lan? Garip. Nerede? Şurada. Ha. Şuradan baronun yanına gidiyoruz. Şurada. Karga tüneline gidelim. Koşalım mı? Koş ya biraz. yüz elli metre biraz ayağımız açılsın. Sabahtan beri at üstündeyiz. Kızlar ne yapıyorsunuz?
Like your work, my man's got, eh?
Babacığım ne yapıyorsun o?
Not half bad. Brought home a bucket of peelings yesterday.
Hangi öküz o? Buraya bir kova patates kabuğu getirdi.
Feast we have.
Ne patates kabuğu mu?
Things from my Lifeless.
Oğlum bu insanların durumu çok kötü.
My bread.
Kız.
I think a smudge.
Anıl olacağız aptal. Burası benim mekanım oldu ya. Rahat rahat girip çıkabiliyorum. Güzel, sevdim ben bunu. Selamünaleyküm. Hayırlı nöbetler. Çok gezmeyin ortada. Öcü var dışarıda. Öcü öcü öcü.
I think I got scabies.
Oh, yorulduk be.
I beg you. I'm innocent. I
Yani burada savaş vurdu kırdı olmayan bir bölümdü. Sadece kızının yanına gitti. Kızının yeri belliydi. Aramak zorunda da kalmadık. Baron, şşt, senin kızı buldum.
I'm listening.
Gave Tamara your gift.
How'd she react?
Probably not like you'd have wanted.
Salak dedi.
She threw the doll away.
Threw it away.
Ne bekliyordun?
Gods, I hoped, despite all. Oh.
Still don't know anything specific, but I'm on her trail.
Kanka yalan söylüyorsun.
Well, will you stand there like a knob?
Hiç üzerinde falan değilsin.
Find her!
Bana bağırma.
Can't help wondering why you made a deal with the Nilfgaardians.
Nilfgaard'la birlikte çalışıyorsun. Neden?
What could I do? Cast myself at them and die here?
Rather live as a traitor.
Ere long, none will remember it. Temeria.
The local Nilfgaardian garrison.
What of it? Even were I to attack, cut 'em down to a man, others will come soon.
Tamam, ben alacağımı aldım.
So long.
Hoşça kal. Hayır, Velen'deki diğer ipuçları ne? Şimdi bir deneyeceğim. Şu odaları tek tek bir arayacağım. Bulamazsam başım sağ olsun. Ölmüştür. Ne gülüyorsun lan, komik mi? Neyse.
Well, bring out the gimp.
Ne yapıyorsunuz lan?
Think the gimp's sleeping.
Hangimiz?
Well, guess you'll just have to go wake him up now, won't you?
Burada bir şey var. Şuraları bir araştır. Yağmala. Kız ne yapıyorsun köylü? Yat uyu yat yat. Yorulmuşsun. Bura nere? İhtiyar adam sen ne yapıyorsun burada? Şimdi bu alt katta yok gibi. Bir de öbür tarafa gideceğiz. Bakalım. Ara sıra sağa tıklıyorum ki böyle yağmalayacağımız ve tükürme oğlum, öküz müsün? Bunu alamıyoruz ya. Az önce de az önce diyorum, bir önceki bölümde de denedim. Namaz mı kılıyorsun? Allah kabul etsin. Yok.
Ye seek trouble?
Tamam, üst kata bakalım.
Got point.
Velen'deki ipuçları diyor. Bak buradaki kaledeki ipuçlarını demiyor.
Said a hag to a hag. Now here's a stump.
Aa bir dakika.
I'll shove a rake right up your cunt.
İncele. Nereye gitmiş olabilir ki? Şimdi bu ipuçlarını şu yerdekileri inceleyemiyoruz mu? Bu ipuçlarını daha önce incelemiştik. Heh. İnceledi. Ne kokusu aldın? Bok kokusu. Ee, Velen, Velen dediği bura mı? Yani Velen dediği evet. Bak Velen burası.
Ama yok. Ben neredeyim? Ben neredeyim? Buradayım. Şuralara bir gidelim diyeceğim de. Şimdi bak birçok... Bunu nasıl yaparız mesela? Nasıl öğreneceğiz?
All down one when a wench takes ill. They send her to the woods for cake.
Bir dışarı çıkalım.
To devour.
Görevde bir şekilde ilerlememiz gerekiyor. Velen'de olup olmadığını nasıl öğreneceğim? Gezerek. Peki başka ne görev var hikayede? Ormanın hanımları. Aynen. Tamam. Şimdi arkadaşlar bu bölümümüze son veriyoruz. Bir sonraki bölümümüz devam edecek. Kızını bulduk ama karısını bir şekilde bulamıyoruz. Lütfen bunu bilen varsa, bilen eden varsa şu haritada, açıyorum haritayı. Velen haritasını. Şu haritada nereye gideceğimi bana söylesin lütfen. Ben kafayı yemek üzereyim. Yoksa yavaş yavaş görevleri yapa yapa denk gelir diye dua edeceğiz. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yeni bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.